Kerim sen de annesine şikayet ediyormuş gibi şey yapma.
Tamam tamam çek. Günler.
Şey var mı? Ben çıkış ağzıma gibi. Hadi Mehmet. Hadi.
Çekiyor baba.
Çok heyecanlandım.
YouTube'a koyacağım, ona göre oynayın. Evet. Video YouTube'a koyacağım kanka videoyu. Umut Bey, düşüncelerinizi alalım.
Ben de röportaj isteyeceğim.
Evet, dinliyoruz.
Diyeceğim yok da maç izliyoruz.
Gerçekten.
İzin aldınız mı?
Evet, izin aldım.
Alperen, sizin sınıf mı bunlar?
Arkadaşlar rahatsız olmuşlar.
Evet.
Silebilir
Evet, on iki B on iki C karşı şu anda.
Kanka, sizinki hardcore giriyoruz yani ben.
Hepimizi çekiyor. Ya sapıksa?
Oğlum ayıp değil mi?
Ya gayse ya bizi niye çekiyor? Kime atacaksın kanka?
Karışma lan.
Videoyu YouTube'a koyacağım.
Mükemmel. Benim kanalıma abone olsunlar. Vereyim mi?
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar lütfen.
Ben içeri çek, geç. Alperen böyle böyle yapıyor arkadaşlar.
Reklamı geçiyorum, reklamlar çıkartıyor.
Sude için böyle mi yapıyorsun?
Ne oldu?
Sen git versin sekiz tane. Haydar, Haydar bir sayı ver sana çıkışta hediyem var. Bir sayı ver karşı.
Verdim ya.
Şunu ver. Hayır bu sayıyı ver.
Hayır bir tane daha.
Bir tane daha ver.
Ya konuşup durmayın ya.
Ya
Sesiniz kulağımı tuttu ya.
Sen de oynayın. Üstüne
Sen diyorsun ki biri konuşsun da karışayım.
Çok keyif alıyorsun sen bu durumdan değil mi? Haydi Batu. Helal be.
Bak Beyda bir şey söyleyeyim mi? Şimdi kaybedeceğiz.
On
Dur bak iyi izle şimdi kaybedeceğiz. Şimdi kaybedeceğiz. Burak diyecek ki siz
Grup içindeki gerginlik.
yirmi tane sayıyı hiç vermemiş.
Mehmet Koç. Hadi Beyza'yı düşün kanka.
Sokak dilberlerinden farkınız yok.
Sayı!
Ya of Osman ya.
Beyza için.
Gerginliğini bizim üstümüzden atma.
Kanka kaybetti ya bahane arıyor.
Tamam bak şu sonra konuşun sonra abi.
Evet.
Hadi.